Çok bekletmedim değil mi?
Yok, biz de yeni geldik zaten. Size de çay istedik.
Nasıl? Tarık. Oğlum bir şey mi oldu?
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Bildiğim her şey, bütün hayatım, babam, her şey yalan oldu. Daha ne olsun, ne olsun daha ne olsun?
Tarık, lütfen biraz sakin olur musun?
Tarık. Oğlum ben gerçekten çok üzgünüm.
Üzgün olmam bir şey değiştirmiyor. Ben de üzülüyorum, kahrediyorum her gün kendime, lanet okuyorum ama bir şey değişmiyor işte, hiçbir şey değişmiyor.
Tarık lütfen oğlum dinle beni.
Söyle bana. Kim? Benim biyolojik babam kim? Konuşsana. Konuş söyle bana kim o, kim?
Hayır. Tarık lütfen.
Bak yalanın çıktı ortaya, bari bunu bileyim. Söyle bana kim? Kim?
Tarık! Ya görmüyor musun kadının halini? Gelin Arzu anneciğim. Gelin, oturun. İyi misiniz? Sakin olun ne olur. Ne olur kendinize gelin. Su. Tarık, su getirsene. Tarık hadi.
Ben bunu Tarık'a söyleyemem. Söyleyemem.
Yapmayın ne olur. Bakın merak ediyor. Öz babasının kim olduğunu öğrenmek istiyor. Bu onun hakkı.
Hayır. Hayır, onun öyle bir babası yok. Öyle bir adam yakışmaz oğluma. Tarık benim evladım, benim.
Bakın ben gerçekten niye böyle söylediğinizi anlayamıyorum.
Çünkü o adam bana zorla sahip oldu. Kızım ben bunu Tarık'a nasıl söyleyeyim? Bunu nasıl yapayım Tarık'a? Varsın herkes beni kötü bilsin, beni suçlasın. Ama Tarık'a zarar gelmesin. Benim onu korumam lazım.
Tamam. Siz hiç merak etmeyin. Bu konu burada kapanacak. Tarık bunu bilmeyecek. Asla bilmeyecek bunu. Bu konu ikimizin arasında kapanacak. Siz ve ben. Cengiz Baba da bilmesin. Tarık'ın bildiğini de bilmesin o. Bu konu kapansın burada.
Kızım ben de böyle olsun istiyorum. Bundan sonra Tarık sana emanet. Sen sahip çık ona.
Tamam. Siz hiç merak etmeyin. Hadi siz gidin. Ben Tarık'ı halledeceğim.
Bu konu da burada kapanacak.
Allah senden razı olsun kızım.
Siz iyi misiniz? Tek başınıza gidebilir misiniz?
Giderim.
Nerede o?
Kötü oldu, gönderdim ben anneni.
Nereye gittin? Niye gönderdin?
Tarık, kadının halini görmedin mi? Öldürmek mi istiyorsun anneni? Yeter artık, üstüne gitme o kadının. Bak tamam, haklısın. Merak ediyorsun, öz babanın kim olduğunu öğrenmek istiyorsun. Ama bu bu şekilde olmaz. Annenin üstüne giderek olmaz bu. Sen de biraz sakinleş, sonra ne sormak istiyorsan sorar öğreniriz, tamam mı?